Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bu hafta neler yaptığımdan bahsediyor olacağım. İlk olarak cüzdan kullanıyorsanız ya da Rabby Wallet kullanmadıysanız önceden yaptığınız işlemlerde ve MetaMask'ta yaptığınız işlemlerden dolayı belli bir puan kazanmış olabilirsiniz. Buna bakmanız gerekiyor. Eğer kazandıysanız otuz bir Mayıs'a kadar claim etmeniz gerekiyor. Burada kod olarak nafi durmuş kodunu kullanabilirsiniz ek puan için. Initia e, testneti başladı. sekiz hafta sürecek. Bunları tamamlıyor olacağım. Burada girdiğinizde ne yapmanız gerektiğini söyleyecek. Burada sekiz hafta var. Birinci hafta bitmek üzere. Biriken X P'leri claim edebilirsiniz. Alttaki e, projeleri kullanarak da daha fazla X P kazanabilirsiniz. Dilerseniz not e, kurarak ek puan da kazanabilirsiniz. Burada dexalot var. Bu dexalot projesinde işlem yapmaya başladım. Daha önceden airdrop kazanmıştık. Bunun sanırım aylık ödül dağıtımı oluyor. Burada işlem yaparak belli bir sıralamaya, skor kazanmaya çalışıyorum. Bundan dolayı da belli bir miktarda ödül kazanacağımı düşünüyorum. Sonrasında Zeta Market. Bu Zeta Market üzerinde işlem yapıyorum. Burada küçük küçük işlemler açarak Z-skor sayımı arttırmaya baş, e, çalışıyorum. Competition alanından şuradan Jupiter, P Y, Pyth, debridge gibi komünitelerden birinde varsanız işlem yaparak katılabilirsiniz. Burada Helix üzerinde işlem yapıyorum yine küçük küçük. Şurada baktığımızda debridge Finance üzerinde köprü kullanarak kullanımında bunları da kullanıyorum. Son olarak mitosis görevinin, mitosis projesinin galxe görevlerini ve bir miktar daha açıldığında eklemeyi planlıyorum. Siz de kontrol edebilirsiniz. Eğer açıldıysa ve limit bitmediyse, eğer bittiyse de bu e, galxe görevlerini tamamlayabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.